Arkadaşlar hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün burada görmüş olduğunuz oyun karakterlerine girip içerideki yaratıklarla savaşacağız. Arkadaşlar buradaki oyun karakterleri gerçekten çok zor ve ama bir yandan da eğlenceli arkadaşlar. Şimdi bunları sizlerle birlikte birazdan göreceğiz. Neyse arkadaşlar, şimdi burada görmüş olduğunuz gibi subwaysurf var. Zaten arkadaşlar bu oyunu herkes hayatında ilk defa bir kere bile olsa oynamıştır. Diğer karakterimiz arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi Sonic. Arkadaşlar bu Sonic çok korkutucu gözüküyor. Şuna bakın ya, neyse. Diğer karakterimiz ise Helloneighbor arkadaşlar. Arkadaşlar bunun oyununu oynadınız mı? Çok merak ediyorum, neyse. Şimdi arkadaşlar buradaki sandıkları açalım. Sonra arkadaşlar buradaki buradaki mağaralara gireceğiz. Arkadaşlar videoyu baştan sona kadar izlemeyi unutmayın. En sevdiğiniz mağara hangisi ise yorumlara yazın arkadaşlar. Ve arkadaşlar buradaki mağaralara girmemi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza ise abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bu mağaralara gireceğim arkadaşlar, hazır mısınız? Zaten silahlarımızı da aldık. Subwaysurf mağarasına girelim bakalım diyecektim. Lan dakika bir gol bir subwaysurf ya, direkt karşımıza çıktı. Mağaraya girer girmez karşımıza çıktı ya bir de. Lan buradaki lazerler neymiş böyle ya? Her yerde lazer var. Neyse. Bu sandık ne yak lan böyle? Aa, tekne çıktı. Demek ki tekneyle gideceğiz arkadaşlar. Niye tekne ver diye sorarsanız büyük ihtimal bu su zehirli su. O yüzden tekne vermişlerdir. Şöyle gidelim bakalım. İşte geldik, güzel. Tamam. Şimdi aşağı gideceğiz diyecektim. Bir tane burada tabela var. Vagonu bul. Yürüyerek aşağı inmek yasak. Arkadaşlar yürüyerek ineceğiz herhalde. Burası bir yere gidiyor lan. Ne böyle? Buraya kadar geldin. Şimdi de kapıyı aç mı? Oha. Lan, lan olamaz subwaysurflar. Arkadaşlar subwaysurflar var burada. Lan şuna, şunlara bakın ya. Her yerde subwaysurf var. İşte burada bir tane sandık var. Büyük ihtimal vagon burada. Bulduk. Şimdi arkadaşlar buradan şöyle geçelim bakalım. Şuraya geçelim. Hadi gidelim bakalım. Şöyle lan lan lan. Arkadaşlar <laughs> vagonsuz gidiyorduk. Gördünüz mü? Vagon gidiyordu diyecektim. Oha. Lan subwaysurf. Ne yapıyorsun sen? Lan sen bana mı vuruyorsun? Gel buraya ya, gel buraya. Hepiniz işini bitireceğim oğlum. Şunlara bakın. Ulan subwaysurf. Senin işini bitirmezsen var ya, gel lan buraya. Bunlara bakın arkadaşlar, burada bir sürü subwaysurf var ve bunlar arkadaşlar çok değişik. Bunların eli niye böyle ya? Bunlar niye ellerini kaldırmış? Ulan sizle uğraşacak hiçbir vaktim yok. Hepinizi temizledikten sonra diğer mağaraya gireceğim arkadaşlar. Diğer mağarada helloneighbor mağarası diyecektim lan, sen ne yapıyorsun böyle? Buna bakın. Ee, bu niye ölmüyor? Arkadaşlar daha ne kadar vuracağım? Ölsene subwaysurf. Lan bu subwaysurf niye ölmüyor?
Lan oha lan, sen nereye gidiyorsun? Kaçmak mı istiyorsun yoksa? Lan buna bakın ya, saldırıyor bir de. Ulan senin işini bitirmez miyim? Subwaysurf diyecektim, ölmüş bile. Neyse arkadaşlar, Subway Surf'ü öldürdük. Güzel. Şimdi bu mağaradan çıkıp hemen Sonic mağarasına girelim arkadaşlar. Bundan sonra herhalde Sonic mağarası vardı. Sonra da helloneighbor arkadaşlar. Bu mağarayı sevdiniz mi çok merak ediyorum ama bundan daha güzel mağaralar var arkadaşlar. Mesela helloneighbor mağarası. Arkadaşlar helloneighbor mağarası o kadar zor ki hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Neyse. Şimdi şöyle arkadaşlar bu mağaradan çıkalım bakalım. İşte çıktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi subwaysurf mağarasını tamamladık. Şimdi de Sonic mağarasına geldik. Acaba Sonic mağarasında neler bekliyor? Şöyle gidelim bakalım. Oha. Merdiven ne kadar da uzunmuş lan böyle. Şurada bakın diyecektim. Lan harbi dakika bir gol bir, şunlara bakın ya. Lan mağaraya girer girmez önümüze Sonic'ler çıktı. Ne Sonic'ler? Ne böyle lan? Sonic'e bakın arkadaşlar. Lan sen ne bakıyorsun öyle lan? Düş lan aşağı. Ulan sizlere ben niye silahla sıkmıyorum? Gelin buraya ya. Tamam güzel. Şimdi nereye gideceğiz diyecektim. Olamaz. Burada bir sürü Sonic'ler var. Ulan Sonic'ler, sizlerden mi korkacağım oğlum? Hepiniz gelin, hepiniz. Bunlara bakın ne kadar Sonic var. Hepsi bir yere toplanmış. Bunlara bakın. Ulan ayıp olmasın ya, ayıp olmasın. Utanmayın, siz de gelin. Şunlara bakın arkadaşlar. Lan siz ne yapıyorsunuz böyle? Lan siz niye gelmiyorsunuz lan? Ulan arkadaşlar mermiyi gören herkes geliyor resmen. Ama arkadaşlar onların işini birazdan bitireceğim. Hazır mısınız? Yeter lan, gelin lan buraya. Hepinizin işini bitireceğim. Arkadaşlar şunlara bakın ne kadar da kalabalıklar. Acaba aşağı mı atlasam ya? Arkadaşlar aşağıya atlıyorum. Hazır mısınız? Atladım. Olamaz olamaz olamaz. Saldırmaya başladılar. Ulan gidin lan buradan. Arkadaşlar ne kadar da çok Sonic var. Ama ne kadar Sonic olması umurumda değil. Hepsini geberteceğim diyecektim. İşte gerçekten de hepsini geberttim diyecektim. Ulan bir saniye, ne hepsini gebertmesi? Burada biraz Sonic kalmış. Ulan Sonic. Lan lan lan, hayır hayır gelme. Sonic, kafandan mermi yememek istiyorsan uzaklaş. Lan hala yaklaşıyor. Ulan Sonic, bunu sen istedin demek ki, gel buraya. Hala geliyor ya, seni uyarıyorum, hala geliyor. Ulan sen hiç uyarı falan dinlemiyor musun Sonic? Arkadaşlar bu Sonic hiç dinlemiyor. Ama dinlememesinin sonucunu birazdan çıkartacak. Hadi Sonic öl artık, niye ölmüyorsun? Lan, lan oha oha dur. Şuna bakın işte öldü. Az daha biz ölüyorduk ya, şuna bakın arkadaşlar. Canımız, canımız yarıya kadar indi. Neyse arkadaşlar bu mağarayı beğendiniz mi? Merak ediyorum. Neyse şimdi arkadaşlar en iyi mağaraya geldik. O da helloneighbor mağarası. Arkadaşlar helloneighbor mağarasına gireceğiz şimdi, hazır mısınız? Neyse hadi girelim bakalım. İlk önce arkadaşlar şuradan çıkalım çektim. Bir saniye, burada buton var. Butona basınca ne olacak lan?
Bir yere mi ışınlanacağız? Deneyelim bakalım arkadaşlar. Denemekten zarar gelmez sonuçta. Hı? Harbi geldik lan. Şuna bakın. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Sonic mağarasını tamamladık arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi de Hello Neighbor'a geldik. Olamaz. En zor mağara. Giriyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Hemen girelim bakalım hadi. Şuradan arkadaşlar silahlarımızı alalım. Oo, ateş silahı çıktı. Demek oluyor ki bununla işleri de güzelce bitiririz. Gelin bakalım Hello Neighbor'lar diyecektim lan bir saniye, bunların boyu niye bu kadar uzun? Ulan Hello Neighbor'lar, hepinizi geberteceğim. Bunlara bakın arkadaşlar. Ne kadar da çok Hello Neighbor var. Bunlara bakın. Lan gel lan buraya. Arkadaşlar buralarda gördüğünüz gibi lan olamaz. Buralarda bir sürü arkadaşlar örümcek ağı, diken, her şey var. O yüzden biraz dikkatli gitmem lazım şuralardan. Arkadaşlar diyecektim. Ulan ben de Hello Neighbor. Ulan her yerde bu Hello Neighbor'lar. Şunlara bakın. Lan hayır. Örümcek ağına takıldım. Arkadaşlar bunların işlerini bitirmem lazım. Şöyle gidelim bakalım. Ulan gelin lan buraya. Arkadaşlar ne kadar çok Hello Neighbor varmış. Oha bunlara bakın. Lan gelin lan buraya arkadaşlar. Bunların işlerini bitirdikten sonra hemen bu mağaradan çıkmamız lazım. Lan nasıl saldırıyor şuna bakın oha. Lan uzaklaş lan buradan. Arkadaşlar şuna bakın. Hala saldırıyor. Ulan sen ne yapıyorsun? Lan bir saniye. Bunun kapısı mı sıkışmış lan oraya? Buraya bakın. Neyse. Hello Neighbor gel oğlum buraya. Gel buraya işte. Arkadaşlar onun da işini bitirdim. Şimdi hemen şöyle gidelim. Şu mağaradan çıkalım bakalım. Şuradan atlayalım. Güzel. Buradan da çıkalım. Arkadaşlar bu Hello Neighbor mağarasını da bitirdik. Gerçekten onların boyları çok uzundu ya. O neydi öyle, neyse. Çıkalım bakalım. Hemen arkadaşlar şöyle geçelim arkadaşlar. Buradaki bütün mağaralara girdik. Hepsini tamamladık. En sevdiğiniz mağara hangisi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım en çok hangi mağaranın ismi çıkacak merak ediyorum. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalımıza ise abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.